Ya Halim ismi şerifi, Arapça kökenli olup yumuşak ve sabırlı olan anlamına gelir. Bu ismin sırları ve faziletleri, Allah'ın yumuşaklık, sabır ve hoşgörü gibi nitelikleriyle ilişkilendirilir. İnsanlara merhamet ve şefkatle yaklaşmayı, affediciliği ve hoşgörüyü simgeler. Allah'ın Ya Halim olarak bilinmesi, onun insanlara karşı sonsuz merhameti ve şefkati olduğunu hatırlatır. Bu ismi anmak, Allah'ın rahmeti ve merhametiyle dolu bir ilişki kurmayı amaçlar. Halim sıfatı, aynı zamanda hikmet ve bilgelikle de ilişkilendirilir. Bu ismi anmak, Allah'ın hikmet dolu kararlarına güvenmeyi ve onun bilgeliğiyle hareket etmeyi temsil eder. Ya Halim ismi, insanlara karşı yumuşak ve cömert olmayı öğütler. Allah'ın cömertliği ve yardımseverliği, onun Ya Halim sıfatıyla ilişkilendirilir ve müminlere de infak etmeyi teşvik eder. Halim sıfatı, affedicilik ve bağışlama üzerine de odaklanır. Bu ismi anmak, Allah'ın insanların günahlarını affetme ve bağışlama gücünü hatırlatarak tevbe etmeyi teşvik eder. Bu isimlerin sırları ve faziletleri, insanların Allah'a olan bağlılığını artırmak ve ona daha yakın bir ilişki kurmalarını sağlamak amacıyla vurgulanır. Ya Halim ismini anmak, insanları affetmeye, merhamet etmeye, sabırlı olmaya ve cömertlikte bulunmaya teşvik eder. Günahkarları ve cezalarını bildiği halde cezasını vermek için acele etmeyen, onlara iyi davranarak cezaları sonraya bırakandır. Yumuşak olup, hilmi fazla olan demektir. Allah merhameti ve bağışlaması sınırsız olan, kararını vermek için bizler gibi sabırsız olmayan, günahları ve hataları hemen cezalandırmak istemiyor. Bekliyor ki, kulları hatalarını ve günahlarını anlasın ve tövbe etsin. Bu isim ümidi tükenmekte olan kişiler için çok önemlidir. Hayatına yeniden başlamak isteyenlere, tükendiğini düşünenlere, karamsarlığa kapılanlara bir ümit ışığıdır. Bu ismi her gün usulüyle okuyanlar, uyumlu bir kişiliğe sahip olurlar. Hayırsız eşler, huysuz kişiler üzerine okunduğunda fayda sağlar. Bir makamda olan, idarecilik yapan kişilerin günde seksen sekiz kez okuması faydalı olacaktır. Öfkesine hakim olamayan kişiler, öfke anlarında seksen sekiz kez okurlarsa faydasını göreceklerdir.
Gül suyuna ya da suya okuyarak istediğiniz yere serpmeniz oraya bereket getirecektir. Mahkemesi olanlar giderken seksen sekiz kez okurlarsa hakimin haksızlığına karşı korunurlar. Geceleri huzursuz olan, ağlayan çocukların yataklarının üzerine yazılarak asıldığında, üzerlerinde seksen sekiz kez okunduğunda uyumlu, selim bir çocuk olmasına fayda sağlayacaktır. Senin sonsuz kudretin, rahmetin ve merhametin karşısında aciz kulların olarak sana sığınıyor, lütfunu ve bağışını diliyoruz. Bizleri yaratan, bize rızık veren ve her anımızı kontrolünde tutan senin azametin karşısında boyun eğiyoruz. Bizleri affet, rahmetinle kuşat ve hidayetinle aydınlat. Kötü düşüncelerden, kötü niyetlerden ve kötü eylemlerden koru bizi. Kalplerimizi imanla doldur. Bizi doğru yola sevk et ve şeytandan sana sığınırız. Bizlere sağlık, huzur ve güvenlik ver. Ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı koru. Sevdiklerimizi, ailelerimizi ve tüm sevenlerimizi her türlü kötülükten ve felaketten muhafaza buyur. Rızık verdiğin gibi sıkıntılarımızı da gider. İçimizdeki hastalıkları, dışımızdaki musibetleri ve kalbimizdeki kederleri yok eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ımız! Kötülüklerin ve haksızlıkların sona ermesini diliyoruz. Ülkeler arasında barış, insanlar arasında sevgi ve kardeşlik hakim olsun. Fakirleri doyur, yetimlere ve kimsesizlere yardım et. Adaleti ve hakkı yücelt, haksızlığı ve zulmü yok et. Ey Kerim ve Halim olan Allah'ımız! Bilgi ve hikmetle donat, kalbimizi ilahi nur ile aydınlat. Sabırlı olmayı, affediciliği ve hoşgörüyü öğret. İçimizdeki nefsi kötülüklerden temizle, bizi doğru yola sevk et. Dualarımızı kabul buyur, dileklerimizi gerçekleştir. Bize, ailemize ve tüm insanlığa sıhhat, afiyet ve mutluluk ver. Bizleri dünya ve ahiret saadetine eriştir. Kıyamet gününde bize rahmetini ve bağışını lütfet. Selam ve dua ile.